Selamlar. Bugün bisiklet kullanmayı nasıl çok hızlı öğretebilirsiniz bundan bahsedeceğim.
Size göstereceğim tekniklerle 5-6 yaşlarındayken kızlarıma, birkaç çocuğa ve 30 yaşlarındaki arkadaşlarıma bisiklete binmeyi öğrettim. Siz de özellikle püf noktalarına dikkat ederseniz 1-2 gün içinde rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Eğer öğrenemedim diyen olursa söylesin, burayı terk ederim.
Memlekette böyle bir karpuz geldi mi burayı terk ederim ben. O kimdi beyaz çıktı diyen gelsin yanıma. Nerede o? O beyaz çıktı diyen yanıma gelsin. Bu beyaz değil abi. Bu beyaz değil. Bu karpuz beyaz değil. Tadına bile bakabilirsen bunu.
Şimdi en önemli yer burası. Pedalı sökmeniz lazım. Buradan sökmesi zor olur. O yüzden şu pedalı şuradan bir kurbağacık ya da İngiliz anahtarıyla çevirip şu pedalı buradan çıkartıyoruz. İki taraftan da pedalı çıkartacağız. İkinci önemli konu, seleyi ayaklar yere değecek kadar, rahatlıkla yere değecek kadar aşağı indiriyoruz. Bu şekilde birkaç saat ayaklarımızla hem kendimizi ileri ittirip hem de dengemizi sağlayarak sürüyoruz. Bu sürüş şeklinde ayakların yorulacağını tahmin etmişsinizdir. Ancak kollar ve omuzlar da dengeyi sağlamaya çalıştığı için oldukça kasılır ve yorulur. Ayrıca alışkın olunmadığı için sele de rahatsız edebilir. Belli aralıklarla dinlenmek iyi olacaktır. Daha önce denge tekerlekleriyle bisiklete binen birini öğretiyorsanız işiniz zor. Zira dönüşlerde bisikleti değil vücudunu yana yatırmaya alıştığı için dengesini sağlamakta oldukça zorlanacaktır. Çok alıştıysa bunu düzeltmesi birkaç haftayı bulabilir. Denge tekerleklerini hiç kullanmayın. Birkaç saatin sonunda artık ayaklar havadayken 3-4 saniye kadar sürülebilir hale gelinir. Bir sonraki aşamada hafif meyilli bir yer bulup buradan aşağıya doğru kendimizi salıyoruz. Önümüzde düz ve boşluk bir alan olması önemli. Aksi halde düşme ve çarpma endişesi strese sebep olacaktır. Bu aşama oldukça keyiflidir. Daha eğlenceli hale getirmek için ayaklar yere değdirilmeden gidilecek en uzun mesafe veya süre gibi rekor denemeleri yapabilirsiniz. Burada olduğu gibi yukarıya çıkış da kolaysa arkasından küçük bir destekle aralık vermeden çıkıp inmesini de sağlayabilirsiniz. Artık pedalları takabiliriz. Pedala yüklenip ilk hareketi vermek ve dengeyi korumak başlangıçta zordur. Bu yüzden bisikletin selesinden elinizle hafif ittirerek destek olabilirsiniz. Akabinde frenleri öğretin. Önce arka fren, hemen ardından da ön fren kullanılmalıdır. Yola çizgiler çizip parkurlar oluşturabilirsiniz. Eğlenceli olacaktır. Ardından vitesleri ve son olarak da trafik kurallarını, nerede nasıl hareket etmesi gerektiğini anlatın. Örneğin yolun karşısına geçerken bisikletten inip elde taşımak en güvenlisidir. İlk yardım malzemelerini hazır bulundurun. Her zaman temkinli olup gerekli olduğu yerde müdahale etmek için öğrettiğiniz kişinin bir adım yanında olun. Benzer uygulamalı videolar hazırlamaya çalışacağım. Sizler de deneyimlerinizi yorumlarda paylaşırsanız memnun olurum.